Bir Battle Pass'e bakacağım. Yeni sezon Battle Pass'ine. Battle Pass geldi. Skin geldi. Yeni skin seti geldi. Yeni skin setini alacağım büyük bir ihtimal. Set almayacağım da operatörünü kesin alacağım gibi gözüküyor. Ufak fotoğraflarını görmüştüm. Bakacağız, inceleyeceğiz. Şimdi. Bu neymiş? Anam Jett. Guardian Jett. İlk defa Guardian'la başlıyor galiba Battlepass. Daha önce hiç böyle bir şey olmamıştı. Biraz Baby Girl skin'i gibi olmuş ama güzel yani, fena değil. Ben bir Jett main olarak ya ben alıp da kullanmam. Ama fena da değil yani. <clears throat> Bu tekerlek. Aa, Yoru'ya gönderme mi bu acaba? Venturi Body. Bu güzelmiş bu arada. Bu tatlışmış. Bu hoşuma gitti. Bu not bad. Bu Yoru'nun motosikletinin tekerleği olabilir bu arada. Emin değilim. Tamam. Radianite. Bu ne? Reyna. Aa, kedicik hepsi. Skye. Yoksa Raze mi bu? Raze kulaklığı var. Skye, Jett. Reyna, Viper. Bunlar tatlı olmuşlar ha. 9 canlı kart. Bu tatlıymış bu arada. Bu da mı Yoru acaba? Venturi Frenzy. Evet, bu da Yoru'nun motosikletinin Frenzy'si. Bu Yoru'nun motosikletini merak ediyorum. Merak ediyorum, güzel olabilir. Dereceli ödülleri ne zaman veriliyor? Aa, bilmiyorum. <clears throat> Güzel kart. Komutanla Sage. Erkek komutan, dişi komutan, kadın komutan. Güzel kartmış bu. Güzel olmuş. Mavi ve kırmızı turuncu dengesi güzel, tatlı olmuş. Gel bakayım bir sonraki sayfaya. No Bullet Spray. Bıçakla birini öldürdüm. Ha, veya Raze'in bombasıyla falan filan mermi kullanmadan öldürdüm şekli şemali misali tarzı. Aa, bu da güzel olmuş lan. Grid Crash Spray. Bu sprey güzelmiş bu arada. İlk defa bir sprey beğenmiş olabilirim şeyde, Battle Pass'te. Bu güzel bir spreymiş. <clears throat> Yani zoom in yapamıyor muyum buna? Yapamıyorum. Oyundaki en kötü bıçak abi. Bu bıçak ileride şey olacak değil mi? Abi alsaydınız keşke bıçağı. Bu kesin ileride çok değerlenecek. Ya işte bak, sizde yok, bende var. Alsaydınız bıçağı olacak bu. Büyük bir ihtimal. Bu şey gibi olacak. Black Alistar gibi olacak LoL'deki. Muhtemelen. Oy. Oy. Bu Yoru mu peki? Bu bayağı tatlı oğlum.
Bu bayağı güzel gözüküyor. Oyun içinde de çok güzel gözükebilir bu. <clears throat> Episode 6. Tamam, trailer'ın parçası. Oradaki thumbnail'dan bir parça. No Worries Neon Spray. Okey. Tatlış. Origami. Folded Wish Buddy. Okey. Okey. Biraz fazla jet ağırlıklı bir battlepass var. İkinci jet silahı. En başta Guardian da buydu. Ha, büyük bir ihtimal bu nasıl biliyor musunuz? Şimdi anladım. Bunu aldığında dört farklı rengi var. Hayır, jet seti değil bu. Bu jet seti değil. Şurada göndermesi var ya burada. Büyük bir ihtimal dört farklı rengi var chat. Mor yapıyorsun Rain oluyor. Yeşil yapıyorsun Viper oluyor. Turuncu yapıyorsun Raze oluyor. Bu skinler. Anladın mı? O dört farklı karaktere. Muhtemelen öyle. Ne gelmiş? Unrated title. Aha. Aha, Faik için unrated. <laughs> Gene bir Yoru. Yoru diye tahmin ediyorum bunu. Büyük bir ihtimal Yoru'dur ama bu skin seti çok güzelmiş bu. Bu fena değilmiş. Bu güzelmiş hocam. Bunu beğendim. Me like it. Me like it. Güzel. Formula 1 acaba ben yanlış mı bildim? Yoru'nun motosikleti değil de arabasının, yarış arabasının tekerleği miydi o body? Last Person Standing Spray. Oo, 1 vs 5 clutch spray'i. Killjoy ile clutch atıp gerçekten Phoenix Raze bu kompozisyonu vursan tam basılacak sprey. Güzelmiş. Rengi varsa çok güzel olabilir. Üzerindeki dürbün falan bayağı iyi bu arada. Bayağı iyi. Hızlı FPS oyunlarındaki bu Halo tarzı, Destiny tarzı bir skin olmuş. Fena olmamış. XLRX. Accelerate. Accelerate. Hadi. Accelerate. Kısaltmasını yapmışlar. Güzel, beğendim. Network Error Spray. Bu bana lazım. Ben çok yiyorum. Good Fortune Spray. Okay. China. China. New Year's Not Buddy. Trip atan Sage Spray yedirmiş. <laughs> Bu sprey lazımdı bu oyuna. Bu sprey lazımdı bu oyuna. Trip atan Sage. Bu kesinlikle lazımdı. Fantomunu ver bakayım. Yok ya. Yok ya. Bana gelmedi yani. Çok kadınsı abi. Çok feminen. Çok feminen ve çok kadınsı. Ben beğenmedim. Ha. Bakayım Pengulara. Playzilla Dankart. Dan Bilzerian. Ne bu? Anlamadım. Ha. Şey var ya, oyuncakları var ya. Oyuncakları var ya, ona gönderme yapmışlar. Ha. Oh yes. Oh yes.
Bu şey oğlum, meme bu. Meme bu. Dediğim dün akşam konuştuğumuz işte kırmızı montlu. Bu o meme. Bu Drake meme, bak bekle. Bu moruk. Bu işte. Bu meme. Bu amına koyayım. Bu değil mi? Aynısı amına koyayım. Drake'in bu meme. <laughs> Aynısı. Güzel. Güzel güzel. Güzel. <clears throat> Beğendim bunu. Beğendim bunu. Bu kimin götü? Fade mi? Fade mi bu? Fade'in götü kartı. Grid Crash. Okey. Oğlum bu Yoru değil. Saçı var bunun. Bu. Astra mı lan bu? Yo. Fade mi bu? Bu başkası. Big announcement buddy. Big announcement Ace. Belki de acaba yeni char mı? Bilmiyorum, yeni char gibi of 300 level olmuşum bu arada. Yeni char mı bilmiyorum da sanki Fade böyle bir Formula 1 kostümü ve Venice Beach falan, Miami Vice. Miami bilmiyorum, bilemedim. Suratını göstermiyor. Belki de yeni karakterdir. Fade gibimsi ama yani. Emin olamadım. Okey, trailer'dan bir tane daha. Okey. Radiant puanı. Place and Love Buddy. Ha, Peace and Love. Peace and Love bro. <clears throat> Okey. Okey. Evet, bu sprey kadın oyunculara. Ay, bu sprey diyorum. Bu Battle Pass resmen kadın oyunculara hitap ediyor. Bu arada. Drop skin please. Abi bunu niye getirdiniz? Ya da bunu getirin tamam, en azından abi skin var mı? Abi Fatih Marshall var mı abi? Abi Fatih Marshall var mı demezler artık. Bunu basarlar, biz de atarız. Keşke şu sprey kısmı şurası böyle dönse ve bir tanesi dursaymış. Her sprey bastığında böyle bak bu karakterin özel olacak. Hangi karakter alırsan o karakteri basacaktı. Tamam mı? Bu da random skin koyacaktı böyle. Öyle olsa güzel olurmuş. <clears throat> Electric Love Body. Bunu bana yapmışlar herhalde. Ah lan. Bu da trailer'dan. Okey. Normalde bu kartlarda birazcık göndermeler oluyordu. Bir tanesinde daha gönderme gördük. Bulldog'u. Okey. Sova spreyi.
Fade İstanbul'da kartı. Okey, bunu isteyebilirim. Bu güzele benziyor. Dream Team Spray. Yoru Phoenix. En az kullanılan karakterler. Who's that blind spray? Kim bu kadar kör olabilir ki spray? Allah Allah. Ha, random kör atıyor bu. Ha, bütün körleri koymuşlar. Okey, bu da güzel. Rengi varsa güzel olabilir. Bu Vandal fena bir Vandal'a benzemiyor. Bu skin seti fena değil. Bunun ben Marshall'ını da beğendim. Bu olabilir. <clears throat> String Soprano Body. Okey. Şu bıçak mı? Bıçağı çok merak ettim. Perfectly Roasted Spray. Okey, tatlı. Oo, bu iyiymiş. Bu tatlış. Bu tatlış hocam. Bu güzelmiş. Abi çok kadınlara hitap etmiş ama ya. Aha. Dediğim buydu işte. Yoru'nun motosikleti. Yoru da şekil duruyor ha. E açılmıyor mu? Bu kadar mı? Bu ne? Bir olay yok mu oğlum? Bu ne kanka? Maket bıçağı, akto bıçağı bu. Bu ne? Yarım döner bıçağı. Yarım döner, anladın? Pistolü ve son kart. Bu son kart Pearl'deki... Ha, Pearl diyorum. Yeni gelen haritadaki Lotus'taki kapının şeyi mi acaba? Hadi canım, bunu alırım. Bunu getirirseniz alırım. Şakasız. Bu gönderme mi amına koyayım? Bu gelirse kesin alırım. Bu bıçağın altın renklisi gelirse alırım bu arada. Bunun. O zaman bunu da mı alsam acaba? Bak legit, bak bu kesin ileride şey olacak. Bu ileride kesinlikle ve kesinlikle, bu bende yok oğlum, ben bunu almadım. Ben öyle bir şey söylemedim hiçbir zaman. Bu ileride kesinlikle ve kesinlikle Black Alistar gibi olacak abi. Adım gibi eminim. Bu kesin o. Bu bir mesaj mı? Bu bir mesaj mı? Riot benimle oyun mu oynuyor?
Riot. Görüyorum. Ve rest diyorum. <laughs> Teklifini görüyorum. Ve rest diyorum. Denizde kum. Keşke biz de para diyebilseydik. Keşke. <laughs> Gitti param amına. <laughs> Neyse, enti enti. Ama çok böyle gelmişti yani. Hani çok denk gelmişti yani. Bu kadar olurdu yani. Bu kadar olurdu. Almayacağım sandınız değil mi? Geri basacağım, R yapacağım zannettiniz. Yapmam. Hocam yeni skinleri ver bakayım. ARAXYS. Bu koleksiyon çok güzel bir koleksiyon bence bu arada. Daha şimdiden söyleyebilirim yani. Operatörünü kesinlikle alacağım. 2175'e ulaştıracağız bunu yani kısacası. Bizde kaç var? Bizde 591 var. Okey. Bu hali o kadar da güzel durmuyor. Bir önce şuna bakalım. Dur tek tek dur tek tek bakalım dur. Bekle. Hadi. Güzel. Güzel. Güzel, sesi güzel. Okey. Skopu da güzel. Animasyonuna bakayım. Oy. Oy, işte istediğimiz bu Riot. İşte bu. Skin böyle olur. Çok iyi oğlum. Bildiğin dümdüz çok iyi yani. Evet. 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 Animasyonunu göreyim. Ohohoho! Tüm harita. Oğlum çok iyi. Beyazı var, siyahı var. Allah, ben bunu kesinlikle alıyorum. Kesinlikle alıyorum. Vandalını ver bakayım. Bu ne oğlum? <clears throat> Çok tok değil mi ya ses? Çok böyle çakma gibi. Hayır ya. Çakma gibi bu. Sesi çok kötü bunun. Hayır, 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 hayır. Aa. Aa. Sesi çok çakma geldi bana.
Animasyonu güzel ama ya. Sesini hiç beğenmedim. Ama çok güzel yapmışlar bunu ya. Okey, renklerine bakayım. Tam Reyna'lık. Üf. Üf, seksi. Üf. Üf. Okey. Okey. Short ise. Short ise patlat bakayım. Finisher görmeyeyim de dur, ses bakalım. Gel bakayım, ses ver. Sound effects ver. Shorty'yi merak ediyorum. Evet. Tatlı duruyor bu arada ya. Tatlı duruyor. Sık oğlum artık. Ha, video donmuş, pardon. Niye böyle takılıyor ya? Ya Riot, şunu daha güzel yapabilirsin bence. Sık artık. Bisküvi kırmaz amına koyayım. Bisküvi kırmaz oğlum. Bu ne lan? Verimsiz, vitaminsiz. Bu ne? Bildim, bisküvi kırmaz bu. Bu ne? Bulldog'un sesine bakayım. Abi niye bu kadar yavaş bu ya? Bu videoları izliyoruz diye yavaş bu arada. Ondan drop giriyor yayına. Yok abi, ben beğenmedim, yok. Aa. Aa. Bakayım. En önemlisi bıçak. Her FPS oyuncusu için en önemli olan item. Abi ben sevmiyorum. Böyle fist weapon sevmiyorum ya. Fist weapon değil abi, bize gerçekten klasik böyle şey getir. Kavga bıçağı. Anladın mı böyle? Kavga bıçağı getir bize. Bu ne abi? Abi tesbih getirseler daha iyi ya.